Hayırlı uğurlu olsun. İsmi de çok güzel. Sahne 17. Küçük hissettiriyor insana kendini. <laughs> Allah utandırmasın. Rabbim hayırlı işler versin.
Bugün de sahne alacaksınız.
Evet. Bugün ve yarın sahnemiz var. Güzel bir açılış olacak inşallah. Bakalım.
Çok şık gördük sizi. Kırmızı içerisinde.
Teşekkür ederim. Uygun olayım dedim. Hem yeni yıldan yeni çıktık. Çok fazla açamıyorum. Açmayayım, böyle görüntü alın. <laughs>
Peki şeyi sorayım şimdi. Şarkıya dönmek istiyorum. Salla Gitsin yeni çıktı.
Evet.
Mükemmel klibi de konuşacağız. Şarkıdan başlayalım öncelikle. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Şarkıyı ben ilk çıktığından beri çok seviyordum. Böyle hep ağzımda mırıldanıyordum. Neden olmasın dedim. Tabii Yıldız abla ilk duyunca çok şaşırdı. Çok eski o şarkı, olur mu falan. Ben de daha yenileri var, daha güzelleri var falan. Ama Yıldız abla ben bu şarkıyı çok istiyorum. İyi tamam dedi. Yani okumak istiyorsan tabii ki de oku. Sağ olsun hiçbir şey talep etmedi. Girdik, okuduk, klibimizi de çektik. Ama klibimiz artı 18 idi.
Biraz drag queenlerin olduğu bir klip olmuş aslında.
Evet. Yani aslında yabancı bir klipten esinlenip yaptık. Bir de şarkıya da çok uyarladık. Yani çok uydu şarkıya da klip. Fakat çok üzüldüm ki benim klibime bakarsanız diğer klipleri bence direkt veto yemesi gerekiyor. Artık ülkemizde böyle şeylerin konuşulması gerçekten beni çok üzüyor. Olmaması gerekiyor. Çünkü orada bir sanat var, orada bir dans var, orada bir ses var. Yani emeğe karşı saygı duyulması gerekiyor bence. Artık 2023'te bunları konuşmak istemiyoruz. Daha güzel olacak her şey.
Aynı klibin benzeri işte Drag Queen konseptinde Kerimcan Durmaz çekmişti. O yayınlamıştı.
Evet.
Orada da daha önce de beraberdiniz. Yaklaşık 2-3 gün önce bir hikayeler atıldı, storyler atıldı.
Evet.
Onunla ilgili konuşalım. Neredeydiniz? Kimler vardı?
Kerimcan'ımı çok seviyorum. Davet etti, kırmadım. Tabii ki de severek gelirim dedim. Seve seve gittim. Dans ettik. Birazcık iki sohbet ettik. Çünkü ben çok fazla şey yapamadım. Kedimi bırakamadım çünkü evde. Yeni ameliyat oldu. Teşekkür ederim. Gayet güzeldi. Güzel eğlendik, dans ettik.
Şimdi geçtiğimiz günlerde Tanyeri'yle de biz bir röportaj yaptık. Sizin şarkılarınızı sorduk. Şarkılarınızı çok beğendiğini söyledi. Fatih Ürek de yanındaydı. Dedi ki dansa hiçbir şey söyleyecek hiçbir şey yok. Eleştirecek insan varsa bir tek ben eleştirebilirim. Şarkı konusunda birazcık daha iyi olması gerekir dedi. Ne olur bunu da yanlış anlamasın diye mesaj olarak iletti size.
Teşekkür ederim. Şimdi çok eleştiriler de alıyorum. Güzel şeyler de duyuyorum. Eleştirilecek biliyorum. Her şeye hazırlıklıyım. O yüzden en yakın arkadaşım, en yakın dost dediklerim bile çok kişi ayıkladım bu süreçte hayatımda. O yüzden herkesin canı sağ olsun. İsteyen yanımda durur, bana destek olur. İsteyen de taş atar.
Şimdi konu destek demişken de İbrahim Tatlıses'i İbo Show'a dönmek istiyorum. Orada da sahne aldınız ama yapmış olduğunuz bir röportaj vardı. Yine biz gerçekleştirmiştik. İşte destek de görmedim ama sıkıntı da olmadı. Aramıştım açamadı diye. Şimdiki aradaki buzlar eridi mi? Son durum ne?
Ya aramızda bir buz olmadı. İbrahim Bey siz de biliyorsunuz. Yani bir sorun olmadı.
Yalnız ne diyeyim ya? <laughs> Ben İbrahim Tatlıses'i çok seviyorum. Saygım büyük, sonsuz. Fakat işte biliyorsunuz bu çekimlerde olunan sorunlar, sahneye çıkıyorum, kırmamak için gidiyorum. Fakat orada gördüğün muamele, sahneye çıkıyorsun, dans ediyorsun ama oturup izlediğinde asla verilmemiş, her şey kesilmiş. Şarkımı söyledim, şarkım verilmemiş. Dansım keserek verilmiş. Böyle. Bana dokunmayın, günah işitirsiniz.
Muamele dediniz, hani davranışlarda bir problem vardı ekibin.
Hayır, davranışta hiçbir problem yok. Fakat tamam tamam biz halledeceğiz deyip hiçbir şey halledilmemesi bu beni çok sinir ediyor maalesef. <laughs>
Ya bu bir sistem değil ama üzdü diyebiliriz.
Sistem değil, kendimi görmemem. Yani o verdiğin dansın sonucu ortada hiçbir şey olmaması, söylediğin şarkının sonucunda görülmemem. Konuk olarak almayız ama sadece gelir dans eder. Sanki ben istemişim gibi. Böyle bugünün yarını da var. <laughs>
2023 sizin için böyle geçmesin diyelim o zaman. Hayırlı ve uğurlu olsun diyelim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sözlerimizi kapatalım.
Sahne 17'de.
Görüşürüz. Dikkat edin kendinize.
Teşekkürler. Görüşürüz size.